Merhaba arkadaşlar. Bu videoda birçok yöntemle Bitcoin kazanabileceğiniz bir site tanıtacağım. Site içerisinde ücretsiz, bedava bir şekilde Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Sitenin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Öncelikle siteye kayıt olalım. Buradaki butona basabiliriz ya da buradan kayıt olabiliriz. Buraya basıyorum. Bakın buradan kullanıcı adımızı giriyoruz. E-mail adresimizi giriyoruz. Şifre belirliyoruz. Cinsiyetimizi seçiyoruz. Buraya Bitcoin adresimizi giriyoruz. Ben robot değilim diyoruz. Buraya tik koyuyoruz. Buraya tik koyuyoruz. Kayıt oluyoruz. Benim hesabım var. Ben giriş yapacağım. Bakın siteye giriş yaptığınızda karşınıza böyle ekran çıkıyor. Sol tarafta bakiyeniz gösteriyor. Sitede bit kazanıyorsunuz. Benim şu an bit değerim çok düşük. Çünkü bir süredir kullanmıyordum. Uzun süre giriş yapmazsanız bakiyenizde düşüş oluyor. Kazancım düştüğü için şu an baştan topluyorum. Size bu videoda çekim yapmadan göstereceğim. Fakat site ödeme yapıyor. İnternette birçok ödeme kanıtına ulaşabiliyorsunuz zaten. Sahip olduğunuz bit değerinin altında Bitcoin olarak değeri gösteriyor. Sitede çeşitli yöntemler var kazanç sağlamak için. İlki bakın musluk bölümü zaten. En kolay olan burası. Saatte bir kez kullanabiliyorsunuz. Bakın. Burada gördüğümüz kelimeleri yazıyorum ve buradaki butona basıyorum. Bir sayı geliyor. 1.40 bit kazandım. Bu sayı hangi aralıktaysa o kadar bit kazanabiliyorsunuz. Bu bölümü saatte bir kez kullanabilirsiniz. Bakın burası var. Short link çözerek bit kazanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada bit değerleri var. Buradakileri short linkleri çözüp kazanabiliyorsunuz. Bir tanesini yapalım. Kolay bir tanesi olsun. En üsttekini yapalım. Bakın buraya basıyorum. Farklı olanı seçiyorum. Bakın yeni sayfaya geliyor. Buradaki butona basıyorum. Açılan diğer sayfaları kapatalım. Buralar çok reklamlı olabiliyor. Buradaki butona basıyorum. Buradaki butona basıyorum. Diğer sayfaları kapatalım. Bakın geri sayım var, onu bekliyorum. Ve buradaki butona basıyorum. Gördüğünüz gibi tamamladık. 1.75 bit kazandık. Bakın 24 saatlik geri sayım da şu an. Yani 24 saat sonra tekrar bunu yapabiliyorum. Bu süreç içerisinde diğerlerini tamamlayabilirsiniz. Bakın reklamlar var bu bölümde. Bakın altında süreleri var. 4 saniye, 3 saniye. Üzerinde ne kadar kazanacağınızı gösteriyor. 1.20 bit. Buna basıyorum mesela. Sayfa yüklenene kadar bekliyoruz. Bakın. Burada bir bar doluyor. Gördüğünüz gibi.
Ve farklı olanı seçiyoruz. Tamamlandı. Bu kadar. Bu şekilde reklamları da izleyebilirsiniz buradaki. Bakın göstereceğim en basit kazanç yolları bunlar. Diğerlerini de tamamlayabilirsiniz. Bakın örneğin burası var. Bakın 50 kere musluk bölümünü kullandığınızda 10 bit, 100 kere kullandığınızda 21 bit kazanıyorsunuz. Bu şekilde buradaki kazançları toplayabiliyorsunuz. Bakın hatta benim bunlar açılmış. Bakın buraya basıyorum. 10 bit topladım. Buraya basıyorum. 21 topladım. Buraya basıyorum. 54 topladım. Bakın yeniliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi bakiyeme geldi. Bu şekilde musluk bölümünü kullandıkça, shortlink çözdükçe, teklif duvarı görevlerini yaptıkça buradan bit kazanabiliyorsunuz. Bakın teklif duvarı da burası gördüğünüz gibi. Bunu biliyorsunuzdur zaten, genel olarak birçok sitede var. Anket çözme, uygulama indirme gibi çeşitli birçok görev var burada. Onları tamamlayabilirsiniz. İçeriğine çok girmeyeceğim. Burada anket çözebileceğiniz yerler var. Onları yapabilirsiniz. Size uygun anket çıkarsa. Gördüğünüz gibi sitede birçok bit kazanabileceğiniz yöntem var. Hatta gösterdiklerimden çok daha fazlası var. Siz bunları kontrol edebilirsiniz. Bir sorunuz varsa zaten aşağıya yorum olarak bırakırsınız. Bakın çekim yapmaya gelelim. Buraya basıyorum. Herhangi bir Bitcoin cüzdanımıza, FaucetPay cüzdanımıza çekim yapabiliyoruz. FaucetPay seçtiğimizde gördüğünüz gibi minimum 3000 Satoshi istiyor. Aşağıda ne kadar çekebileceğiniz gösteriyor. Yani gördüğünüz gibi çok yüksek bir değer değil. Eğer direkt farklı bir cüzdan çekecekseniz limit yükseliyor tabii ki. Gördüğünüz gibi 20.000 Satoshi toplamanız gerekiyor. İstenen miktarı topladığınızda buradan çekim talebini verebilirsiniz. Site bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.